Herkese merhabalar, iyi hafta sonları diliyorum. Ekranda yasal uyarımızı okuyalım. Burada yer alan bilgi ve yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi değildir. Buradaki bilgiler, yorumlarım sadece teknik analizin bana fısıldıklarıdır. Onun için lütfen al sat tut tavsiyesi istemeyin. Facebook hesabımda olsun, burada olsun hiçbir şekilde bu tavsiyeleri vermiyorum. Etik de değil zaten, kanunen de yanlış bir şey. Suç daha doğrusu. Şimdi BIST yüz ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi aylık grafikte bakarsak, bir dakika ben açayım. Evet. Şimdi aylıkta şurada gördüğümüz gibi, daha önce bahsettiğimiz gibi iki bin sekizden gelen yükselen bir trendimiz vardı. Ee, geçen gün, geçen geçtiğimiz haftalarda daha doğrusu o yükselen trend kırıldı. E, fakat haft-, aylık kapanışta şöyle bakarsak haftalıkta da aynı şekilde e, tam o e, yükselen trendin alt çizgisinde kapatmış durumda. E, yani bir nevi eğer pazartesi de e, ay sonu bildiğiniz gibi, e, onda da gene bu trendin üstüne kapanırsa e, biraz daha ol-, olumlu diyebiliriz, pozitif diyebiliriz. E, fakat şu an aynı şeyi söyleyemiyoruz. E, indikatörler gördüğünüz gibi aşırı sat bölgelerine yerleşmiş durumda. E, haftalıkta da gene aynı şekilde o bahsettiğimiz e, trendin hemen altında e, kapatmış. E, ya üstüne çıktı fakat e, tutunamadı, aşağı doğru sarktı gene. E, umarım trendin üstüne çıkar ve devam eder. Haftalık kapanışı altında yapması kötü. E, onun için haftalık anlamda biraz olumsuz bakabilir. Şurada gördüğünüz gibi bir yükseliş mumu var ama ya diplerde de, göstergelerde diplerde, e, buradan normalde şöyle geriye doğru baktığımızda buralara geldiğinde hep e, yükseliş olmuştur. Ama bu sefer biraz farklı, e, küresel kriz, bu küresel hastalıktan dolayı. E, anormal tabii ki, anormal durumlar olabilir. Daha da aşağı sarkabilir. E, onun için dikkatli olmak lazım. E, yükseliş oldu diye hemen rehavete kapılmamak lazım. E, Paranızı kaptırmayın gene. Yani bu düşüşte birçok insan kaybetti zaten. E, kaybetmeyin ya, sabredin, bekleyin. E, ben paylaşım yaptım daha önce Facebook'ta, dedim e, buralardan paçal yapılabilir. E, şahsen ben öyle yaptım. E, seksen bir bin, seksen bin, üç binlere falan düştüğünde e, paçal yapılabilir. Tabii yapmasını bilen e, yapsın. E, öyle direkt kafasına göre kimse yapmasın. Bilmiyorsanız öğrenin, ondan sonra yapın. Şimdi haftalıkta da aşırı sat bölgelerinde indikatörler gördüğünüz gibi R S I vesaire. E, pazartesi önemli. E, Cuma günü dün gene bir düşüş oldu. Yani umarım şu bahsettiğimiz yükselen trendin üstüne atar ve devam eder. E, üstüne atarsa ne olur peki? Üstüne atarsa e, doksan iki binler çok önemli demiştik. E, Facebook'ta da paylaşmıştım zaten doksan iki bin üç yüzler, dört yüzler. E, onun üstüne atmadan, yani tam doksan iki binlere yanaştı. Oradan tekrar bir satış yedi. Şurada gördüğünüz gibi doksan iki binlere kadar geldi. Buradan bir satış yedi. E, doksan iki bin beş yüzler çok önemli. Eğer onun üstüne atır tutunursa, e, bir en azından bir e, haftalık kapanış yaparsa daha sonra doksan altı binler, doksan sekiz binler ve yüz binleri konuşabiliriz. Ama tabii ki bu virüsün e, etkisinin azalması lazım. Aşağıda ne var peki? Aşağıda da seksen yedi bin beş yüz. seksen yedi bin beş yüz çok önemli bir destek. Onun üstünde tutunduk. Ee, üstünde kapatmamız iyi oldu. Ee, üstünde kalırsa dediğim gibi gene doksan iki binlere kadar bir yükseliş olabilir. Ama seksen yedi bin beş yüz kırılırsa daha sonra seksen beş bin, seksen üç bin, seksen bir bin dokuz yüz otuz altıya kadar tekrar bir düşüş görebiliriz onun altında kalırsa. Şimdi bir arkadaş ODAŞ sormuştu. ODAŞ'a da bakalım. Şunu kaldırayım ben. Evet, ODAŞ'a da haftalıkta baktığımızda e, indikatörler aşırı sat bölgelerinde. E, şurada BIST yüzün mumuna benzer bir mum oluşturmuş. Yükseliş mumu gene aşağılara düşmüş. Ya şu an olumsuz tabii, ha-, e, hareketli ortalamaların a-, altında, çok altında seyrediyor şu an. E, düşüşte bir on desteğine kadar gelip oradan bir tepki verdi. E, daha sonra bir otuz yedi, bir otuz sekiz direncine takılarak, e, Direncin altına sarkmaya devam etti. bir otuz üçü de aşağı kırdı şu an bir yirmi yedilerde. Eğer pazartesi tekrar bir toparlanma olursa bir otuz üç önemli direnç, ondan sonra bir otuz sekiz var. Onu da kırarsa ondan sonra hangi direnç var? bir kırk yedi var. Daha sonra tabii ki şu an çok ihtimal dahilinde değil bunlar ama hani yükselirse oralara kadar gidebilir. Düşüşlerde gene aynı şekilde bir on desteği önemli. Onun altında da sıfır doksan dokuz desteği var. Şöyle diliyorsanız şöyle bir Fibonacci açalım. Şunları kaldıralım. Genelde ben haftalık uzun vade bakmayı tercih ediyorum. Şöyle bir Fibonacci de atarsak şu şekilde. Evet. Dediğim gibi burada bir elli üç Fibonacci sıfır yirmi üç direnci var. Onun altında da tabii ki daha altta gelmesini pek düşünmüyorum ama sıfır yetmiş sekizler var orta ve uzun vadede. Dediğim gibi şurada bir otuz üç des-, direncinin üstüne atması lazım yükseliş olması için. E, Tabii ki uzun vadede de düşünülürse şurada bir altmış iki, en azından bir altmış ikinin üstüne atma, atması lazım. Eğer e, olumlu olacaksa bir altmış iki çok önemli direnç. E, bunun üstüne atıp tutunması lazım. Şimdi günlükte de şöyle bir bakarsak gene bir sat emaresi var. Şöyle indikatörlere bakarsak R S I vesaire. E, biraz yükseliş olmuş. Ondan sonra gene aşağı doğru sarkmış. Şu an olumsuz gözüküyor günlükte. Negatif gözüküyor. Haftalıkta da aynı şekilde aşırı sat bölgelerine gelmiş. Ee, bu şekilde yani alım için dediğim gibi bir altmış ikinin üstüne atıp orada e, tutunması lazım. E, o da şu an zor gözüküyor. Pazartesi daha derin bir satış yiyebilir. Çünkü vakalar yükselmeye başladı iyice. E, eğer e, düşüş olursa da dediğim gibi e, bir on desteği, bir on, bir on bir desteği çok önemli. Onun altına da sarkarsa artık e, yani bayağı bir düşer. Daha sonra, daha sonrası boşluk diyebiliriz. Kaça kadar? bir sıfır yetmiş yediye kadar. Şimdi bir de Aselsan bakalım. Şimdi e, çok detaylı bakmak istemiyorum. Şu şekilde kabadan Çok detaylı destek ve dirençlere takılmak istemiyorum. Şurada gördüğünüz gibi haftalıkta aşırı sat bölgelerinde indikatörler, R S, R S I'de aynı şekilde. E, düşüş nereye kadar olmuş? Sert düşüşten e, Aselsan'da en sonunda nasibini aldı. on dokuz doksanların üstüne, doksanlara kadar gelip e, oradan yukarıya doğru bir tepki verdi. E, şu an Fibonacci sıfır yirmi üç e, direncine kadar, hatta onun üstüne çıkıp e, yirmi dört elli iki direncine kadar gelip ondan sonra tekrar aşağı bir sarkma oldu. E, sıfır yirmi üç e, direncinin altında kapatması e, olumsuz. Şöyle günlükte bakarsak daha net bir şekilde konuşmak için. Evet, yirmi dört kırk sekiz e, direncine takılıp aşağı sarktı. E, şurada gördüğünüz gibi şu an kaçta? yirmi üç on ikilerde kapatmış. E, günlükte baktığımız zaman şurada yirmi dört altmış dört. E, eğer bunun üstüne atar da üstüne en azından dört saat veya bir haftalık bir günlük kapanış yaparsa Aselsan için olumlu diyebiliriz. Ya alım için açıkçası yirmi dört altmış dördün üstüne atmasını beklemek gerekiyor. Şu an indikatörler de e, olumsuz, negatif gözüküyor. Haftalıkta da baktık aynı şekilde. Aşağı düşüşlerde yirmi iki on ve en altta da on dokuz doksan sekiz takip edilmeli. Buralar Aselsan için alım için paçal dediğim gibi değerlendirilebilir. Uzun vade, orta ve uzun vade düşünenler bu şekilde paçal olarak değerlendirebilir. Paçalın nasıl olduğunu bilmeyenler araştırabilir, iyice araştırsın, öyle yapsın. Ona göre dikkat edin. Şimdi şişeye bakalım. Şişede de haftalıkta arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi aşırı sat bölgesine gelmiş. Oradan hafif yönünü yukarıya doğru çekmiş durumda. Ee, şurada gördüğünüz üç kırk sekiz e, desteğine kadar sarktı. Ondan sonra yukarı çıktı. Gap'i kapattı. Şurada üç yetmiş yedi e, direncini de aşarak üstünde kalmayı başardı. Fakat şurada e, dört sıfır yedi direncine takıldı. E, o da şu an şöyle şu gördüğünüz çekiç tipi mum altta bunlar e, dönüş sinyalleri veren mumlar.
Yani görüntü güzel görünüyor haftalık. Ee, eğer yükselişine devam edip dört yirmi yedi üstüne atarsa, hatta şöyle sıfır yirmi üç Fibonacci sıfır yirmi üç değerinin, e, şurada dört otuz üç, e, önemli direnç, buraya geldiği zaman tekrar bir satış yiyebilir. E, fakat üstüne atıp tutunursa, e, ondan sonra dört kırk beş, e, dört elli yedi ve dört yetmiş dokuz dirençleri var. E, bir de günlükte bakalım şöyle. Günlükte de aşırı al bölgesine gelmiş durumda indikatörlere baktığımız zaman. O da aynı şekilde şöyle bahsettiğimiz Fibonacci sıfır yirmi üç değerinde dört otuz beş, e, direnci çok önemli. Onun altında da, e, dört yirmi üç direnci var. E, dört otuz üçün üstüne atıp, e, kalıcılık sağlarsa, e, orta ve uzun vadede, e, olumlu olabilir diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde ise şurada gördüğünüz gibi dip, e, desteği olan üç kırk beş. E, oralara kadar sarkabilir. Şurada gördüğünüz gibi kaçta kapatmış? Tam, e, desteğin üstünde kapatmış. E, pazartesi bakıp takip edebiliriz. Nasıl olacağını bir bakabiliriz. Şimdi hava yolları bakalım bir de. Şimdi Türk Hava Yolları da düşüşten bayağı bir etkilendi. Ee, uçuşlar da durduruldu. Yanılmıyorsam bugün bir haber izledim. Ee, Türkiye'de de sadece on dört büyük şehire, e, sefer olacağını olacağı, e, şeyinde bir açıklama yaptılar. Yani en çok etkilenen şirketler, e, hava yolları, işte Pegasus, Türk Hava Yolları, T A V Havalimanları falan. E, şu an aşırı al bölgelerinde. Şurada gördüğünüz gibi şurada, e, dokuz yetmiş üç direncine takıldı. Şurada, e, sekiz yetmiş altı, e, desteğin üstünde kapatması olumlu. E, Fibonacci değerlerine bir bakalım istiyorsanız. Şöyle haftalıkta açalım. Şöyle çok küçük destek dirençlere takılmayalım. Şöyle daha geniş bir açıdan bakmak gerekiyor.
Evet, düşüşte yedi yirmi dokuzlara kadar bir düşüş olmuş. Ee, ondan sonra e, olumlu sayılabilmesi için, yani olumlu pozitif, çok pozitif olması için e, bu virüsün tabii ki kalkmasıyla sıfır yirmi üç değeri olan on otuz sekiz, e, on on sekiz daha doğrusu e, direnci ne kadar gelip oradan satış yiyebilir. Fakat onun üstüne atıp tutunursa e, sonraki hedefleri on bir ve on iki hedefleri olabilir. E, tabii bu virüs olayının <clears throat> yani iyi gitmeye, iyi gitmesi lazım. İyiye gitmesi lazım. Yoksa kötü olabilir. Haftalıkta gördüğünüz gibi aşırı sat bölgelerine gelmiş durumda indikatörler. Buradan yukarıya doğru bir meyilleri var. Ee, yükseliş devam ederse e, şurada gördüğünüz dokuz elli dokuz e, önemli des-, direnç. E, sonrası dokuz doksan iki, daha sonra dediğimiz gibi, e, on on sekiz, on on dokuz, hatta on yirmi, e, direnci var. Oradan tekrar bir satış yeme ihtimali var. Şimdi de emlak konut bakalım. Şimdi emlak konutta da aynı şekilde aşırı sat bölgelerinde indikatörler. Şöyle devam ediyor. Şöyle yukarı alırsak haftalıkta gördüğünüz gibi gelip şurada, e, kaç? bir sıfır üç desteğine kadar gelip orada gelip oradan bir tepki vermiş. E, daha sonra, e, bir sıfır sekizin üstüne atmış. E, sonra da kaç? bir on dokuz direncine takılmış. Oradan da bir satış yemiş. Fakat, e, şurada bir sıfır sekiz desteğin, e, üstünde kalması, e, biraz daha olumlu olmuş. Emlak konutun yükselişi için, e, kaça kadar gelmesi lazım? Şurada bir yirmi beşin üstüne atması lazım. E, atıp üstünde tutunursa şurada gördüğünüz bir otuz iki, e, bir otuz dört ve, e, bir otuz dokuz dirençleri mevcut. E, pozitif olması için, orta ve uzun vadede, e, pozitif olması için de şurada, e, Fibonacci sıfır yirmi üç değeri olan bir elli sekizin üstüne atıp onun üstünde tutunması lazım. Orta ve uzun vade düşünenler orayı takip ederek, e, alım yapabilirler. Şimdi günlükte bakalım bir de.
<clears throat> Günlükte de işte bir sıfırın, bir sıfır dördün üstünde tutunmuş. Şurada e, şu bir on sekiz direncine kadar gelip oradan bir satış yemiş. E, günlükte çok da olumlu diye, diyemeyiz. E, bir on dördün üstünde altında kapatması kötü. E, dediğim gibi şurada bir yirmi beş, bir otuz iki, en önemlisi de bir elli yedinin üstüne atıp orada tutunması lazım. Yoksa satış, pazartesi satış gelebilir. Şurada gördüğünüz gibi bir satış emaresi var. Yani pazartesi büyük ihtimalle gene bir negatif açacağız. Onun etkisiyle de emlak konut şurada gördüğünüz bir sıfır sekiz desteğine kadar gelebilir. Orayı da kırır, kırarsa bir sıfır üç var. Onun altında şahsen düşünmüyorum o kadar kötü olacağını. Ama e, endeks yetmiş beş bin lira, yetmiş iki bin lira giderse emlak konut için de e, yani kötü bir düşüş olur bir sıfır üçün altında. Onun için bir sıfır üçe dikkat etmeli. Şimdi bir de Coca-Cola bakalım. Şimdi Coca-Cola şöyle çekelim. Şurada gördüğünüz otuz iki kırk sekiz desteğine kadar gelip orayı sağlam bir destek yapıp oradan bir tepki vermiş, e, günlük grafikte. Fakat günlük grafikte şurada gördüğünüz gibi e, indikatörlerde bir sat emaresi var. E, şu, e, otuz yedi yirmi dört direncine takılmış. Şu gördü, o, şu mum da çok kötü. Şu gördüğünüz doji, e, bir dönüş işareti olabilir. Yani çok da sağlam bir mum kapatmış günlük olarak aşağı doğru. Ee, onun altına sarkarsa, şu, e, otuz dört seksenin üst altına sarkarsa, e, otuz ikilere kadar bir gevşeme olabilir. E, fakat yukarı çıkar da otuz beş elli dört, e, ve otuz beş doksan altının üstüne tutur, tutunursa, e, tekrar otuz yedi yirmi altıya kadar bir yükseliş olabilir. otuz yedi yirmi altı çok, e, sağlam bir, e, direnç gibi görünüyor. Onun atıp üstüne de tutunmaya çalışır, çalışır da, e, başarılı olursa otuz sekiz yirmiye kadar, yirmi ikilere kadar yükselebilir. Şu an günlükte negatif görünüyor Coca-Cola.
E, Coca-Cola tabii e, ağır bir tahta, iyi bilanço açıkladı fakat e, bu düşüşten o da nasibini aldı. E, orta ve uzun vadede e, düşünülebilir. E, otuz iki elli altı e, altına sarkmayacak şekilde e, belki yavaş yavaş alımlar yapılabilir. Onun altına sarkarsa zaten altta yirmi altı altmış iki var ki e, oraya geleceğini pek düşünmüyorum. Tabi oraya gelmesi için e, endeksin de bir yetmiş iki bin lira kadar, altmış sekiz bin lira kadar gelmesi lazım. Şu an haftalıkta da e, olumsuz gözüküyor. Aşırı sat bölgelerinde indikatörler, e, hafif bir yukarı meyili var R S I'ın. E, fakat yatay gibi, o da şey değil yani, tam yükseliş diyemeyiz. Şu mum çok kötü olmuş. Yani bir ters mezar taşı formasyonu gibi bir şey olmuş. Ya umarım aşağı devam etmez. otuz iki kırk sekiz eğer aşağı kırılırsa çok olumsuz olur. Onun üstünde otuz beş elli iki de önemli direnç. Onun üstünde tutunursa daha sonra otuz altı yetmiş, sonra da otuz sekiz yirmi altılara kadar yükseliş olabilir. Şu an haftalıkta da aşırı sat bölgelerinde indikatörler, dikkatli olmak lazım. Şimdi başka ne bakalım? Bir de Turkcell bakalım istiyorsanız. Turkcell'e de ne zaman baksak zaten on dörtlerdeydi. Yani şu düşüşten çok da diğer birçok hisse gibi bir, birçok hisse kadar düşüş olmadı Turkcell'de. E, haftalıkta şu an aşırı sat bölgelerinde olumsuz gözüküyor. Şurada bir dakika. Şu mum son oluşturduğu haftalık mum çok kötü olmuş. Yani şu mum çok kötü. Şu, e, hemen yanındaki mum çok iyi. E, fakat yani en son ya-, oluşturduğu mum çok kötü yani. Bu mezar taşı yanılmıyorsam deniliyor bu formasyona. Yani bu çok aşırı bir dönüşün işareti olabilir. E, pazartesi dikkat etmeli. Şurada gördüğünüz on iki altmış yedi, e, desteğin altına sarkmış, altında kapatmış, altında katma, kapatması kötü. E, şurada bir yükselen trendi var gördüğünüz gibi. E, önemli. E, şurası on iki kırk dört gelip oradan tepki vermiş. E, onun altına sarkarsa Turkcell için çok daha olumsuz olabilir. Yani şu an negatif görünüyor. Bayağı bir negatif görünüyor Turkcell haftalık grafikte. Şimdi de günlükte bakalım. Günlükte de gördüğünüz gibi şu Marubozu, e, mum formasyonu çok kötü olmuş Turkcell için. Gördüğünüz gibi zaten aşırı sat bölgelerine doğru gidiyor. Şurada gördüğünüz gibi.
Yani Turkcell olumsuz şu an. Orta ve uzun o, bir kısa vadede daha doğrusu e, olumsuz, negatif görünüyor. Şimdi bir de Mardin Çimento bakalım. Şimdi Mardin e, birleşme haberiyle birlikte şöyle gördüğünüz gibi bir yüksele, bir yükseliş gösterdi. E, şurada haftalardır şu formasyonu bu tarafa doğru uzatıyor. Şurada bir bayrak yapacağız. E, filama yaptı. Bayrak e, yapacak dedik. E, yapacak dedik. Fakat e, ya çok şurada gördüğünüz gibi şurada e, dört doksan üç e, direnci var. E, o düşüşte, Cuma gününkü düşüşte altına sarkmış. E, dört elli dörtlere kadar gelip oradan bir tepki vermiş. E, dört yetmiş iki desteği önemli. Onun üstünde tutunması olumlu. Fakat e, iyi bir yükseliş göstermesi için e, Mardin Çimento'nun altı on beşlerin üstüne atıp üstünde kapanışlar yapması lazım. Aksi takdirde şurada gördüğümüz dört doksanın altına da sarkarsa e, onun altında, hemen altında şurada e, önemli bir destek olan dört yetmiş beş var. Oraya kadar tutup oradan e, bir tepki verebilir. Fakat e, dört yetmiş beş altına sarkarsa e, şurada gördüğümüz dört elli dört e, zayıf desteği var. Onu da büyük ihtimalle eğer onun altına sarkarsa onu da kıracaktır. E, olumsuz gözüküyor. Şu an gördüğünüz gibi günlükte aşırı sat bölgelerinde, haftalıkta da şöyle bakarsak şu de bahsettiğimiz bayrak şu şekilde, şuna bir sapta yapalım. Şu şekilde olursa, yani şurada gördüğünüz şu şekilde şu düz çizgi, bir, iki çizgi. Şurada bir e, bayrak formasyonu gibi haftalıkta bir formasyon var. Fakat bir türlü e, e, altı on dokuzun üstüne atmadı. E, iyi bir yükseliş olup şu formasyonu tamam tamamlamak için de altı on dokuzun üstüne atıp e, orada tutunması lazım. altı on dokuzun üstüne atarsa da eğer e, kapanış yaparsa da alım için e, bence iyi bir yer. Şu an gördüğünüz gibi e, yatay seyrediyor haftalıkta da.
Dediğim gibi bahsettiğim dirençlerin altına sarkarsa e, şurada haftalıkta da dört yirmi iki e, çok önemli destek. Eğer o da kırılırsa e, düşüş daha da derinleşecektir. E, onun altında da belirli bir e, destek yok diyebiliriz aşağılara kadar. Aşağısı neresi? ikilere kadar ki orayın oralara geleceğini ben düşünmüyorum. E, Mardin Çimento'nun. Şimdi arkadaşlar video fazla uzun olmasın. Ee, daha sonra e, istediğiniz hisselere de bakacağım. Şimdilik bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.